Dostlar, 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 selamlar, merhabalar hepinize. Selamlar olsun abiler, hoş geldiniz. Bugün upgrade günü, gene gamble, gene kendimizi şanslı hissettiğimiz bir gün. Geçen hafta biliyorsunuz o amına kodumunun çorap çıkan kutularından kırmıştık. Bol bol bayağı kahretmişti bizi ama hiç de bir şey atmamıştı. Bu hafta tekrardan upgrade'e döndüm. Çünkü farkındaysanız bizim zaten bir şeyler kırma işleri falan hep böyle boka sarıyor. İçinden hiçbir şey çıkmıyor. Yani inanır mısınız, bankada 200 tane Onyx var beyler. Bir tanesini kırmıyorum. O kadar leş yani droplar. Hiç kimsenin bir şey aldığını da görmüyorum. Bugün ne basacağız abi? Bugün üstümüzde 3 tane 7 Golden Snake var. Bunlar 8'e gidecek. 2 tane Hatred 7 var, 8'e gidecek. Arc Sword var, 8'e gidecek. 2 tane Superior Warsight'ımız var. Artı 3. Jeremiah. 2 tane düz artı 1 Warsight. Ve Hatred'ımız var. Olur da buradan bir tane artı 7 alırsak onlar da 8 yolcusu olacak. Arkana'yı sadece şuradaki Superior Warsight'lardan bir tanesi artı 7 olursa ya da şu Warsight'lardan bir tanesi artı 7 olursa ya da Jeremiah artı 7 olursa onlara kullanacağım. Golden Snake, Hatred ve Arc Sword için Arcana kullanmayacağım. Çünkü yani bunlar çok değerli itemler değil. Yani şu çanta toplasan zaten 3 GB falan, yani yaklaşık 1500 liralık falan bir gamble. Çok büyük değil. Umarım şansımız yaver gider. Şunları hızlıdan atacağım. Hatta şöyle artı birlerden başlayayım. Şunları da artı 3 yapayım. Bu arada konuşurken. Bunları artı 3'e hızlıdan basalım. Artı 3, artı 3. Bunu da şöyle artı 3 diyelim. En zor geçen itemler bu arada bence Hatred ve Vixen. Bu oyundaki yani. Oyunda genel olarak Hatred ve Vixen'ler inanılmaz zor geçiyor bence. Evet, Jeremy zaten daha artı 4'te yandı. Jeremy'den zaten çok bir umudum yoktu. Umarım şu Superior Warsight'lar bizi üzmez. Bir tanesi bile artı 7 olsa en azından artı 8'e deneriz. Artı 8'e de geçerse bir miktar para eder. Yani düz Warsight'lar 14-15 GB falan. Superior'ı da herhalde biraz para eder. Normalde bunları aslında Superior olarak kullanmıyorlar. Hani bunları Exalted Superior'a basıyorlar ama Superior Exalted olarak kullanıyorlar ama o artı 5'te 2 tane fire verdik lan. Alo sikik demirci. Sakin ol. Amunoğlu. Birazcık sakin ol. Neyse, Superior Warsight geldi. Düz Warsight gitti. Çok yaktı lan artı 5'e. Artı 5'e çok yaktı. Biz bunları 7'ye deneyebileceğiz mi amına koyayım? Bırak 8'i, 7'ye deneyemeyeceğiz herhalde. Bizi bitirdi. Amına kodumun kel demircisini görüyorsunuz değil mi?
Nasıl insanı perişan ediyor? Lan dur bir iki dakika keyfimize bakaydık bari. O E. Bir tadını çıkaraydık bari upgrade'in. Güzel. Artı 5 yaptık bunları. Yani bu Superior Warsight'ları yekten artı 6'ya atacağız. Sonra yekten artı 7'ye atacağız abi. Bol şans. Umuyorum ki geçer. Artı 6'yı verdin. Kötü oldu. Artı 6'ya geçmemesi. En azından bir 7 heyecanı yaşardık. Gel oğlum. Gel oğlum demirci ver. Artı 6'ya da bizi şey yapma ya. Dilendirtme amına koyayım. Şimdi. <clears throat> Olur da biz bunu artı 7 yapabilirsek. Bunu 8'e yollayacağız. Çantanın en sonuna koyacağız. Umarım şansımız yaver gider. Hadi bakalım. Bize bol şans. Ha, ben Battle Point basmak istiyorum. 5K. Çok değil. Bir Preview. Şöyle. Artı 7'ye atarsan biz de bunu 8'e deneriz demirci. Hadi. Ver bakalım. Yandı. Amına kodumunun keli. Senin de ben o keltoş kafanı sikeyim. Hadi. Daha da diyecek bir şeyim yok sana. Evet. Arkanaları kullanmıyoruz bu senaryoda. Çünkü yani şuradaki itemların hiçbir tanesi arkana kullanmaya değmez. Yani 8 olsalar iyi olurlar. Yani herhangi bir tane şey burada 8'e geçse daha demin yaktıklarımızı çantayı komple kurtarıyor ama yani ben gene de kullanmak istemiyorum arkana buraya. Çünkü arkanalar zaten değerli. 45-50M. Yani şöyle düşünün. Arkanalar bakın 47M. Abi zaten bu item de 47M. Arkana 47M, bu item 70M gibi. Yani Arkana ile deneyeceğime bir tane daha Hatred 7 alır denerim falan yani. Mantalitem bu şekilde. Neyse. Bakalım. Bol şans bize. İyi seyirler size. Lütfen like ve yorum atın. Bizim için önemli arkadaşlar. Evet. Burada yeteri kadar epic şart var. Umuyorum ki Golden Snake geçer. Çantanın geri kalanını da basarım bu arada geçerse. Hadi oğlum kel. <clears throat> Hadi oğlum kel. Gel. Kel. İmana gel. Gel kel. Gel. Ver. Bunu yaktık babalar. Sıradaki Golden Snake'imiz.
Evet. Hadi bakalım. Vereceksin bana bugün. Kel Demirci. İnanıyorum. Bir tane bize buradan item ver. Herhangi bir tanesi fark etmiyor. Biz buradan alalım gidelim. Hadi bakalım. Veriyorsun. Veriyorsun. Verdin amına koyayım şu an. Bunu da vermedin. Alright. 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 O zaman bunu ver. O zaman bunu ver abi. Bu da olur. Madem öyle. Bunu verebilirsin bence. Verdin bunu. Gel. Hadi oğlum. Tosuncuk. Amık kele. Amık dazla hadi. Ver lan. <clears throat> Bunu da vermedin. Okey. Bunu da verme. O zaman Dorion 8'e geçtim. 8 totemi için. Bakalım verecek mi? Çok merak ediyorum. Normalde upgrade yaparken amına kodum yerinde bir şeyler böyle hani Exalted'lar falan geçseydi birazcık hani bir heyecan yaşatsaydı çok daha keyifli olurdu bu arada. Epic Armor, pardon, Epic Weapon eksik almışım. Bundan bir 4 tane alayım. Evet. Hadi bakalım. Tekrardan şansımız bol olsun. Arc Sword gelirse Arc Sword aralarındaki işte Hatred'la beraber en worth olanı Arc Sword bayağı güzel olur. Arc Sword bugüne kadar artı 8 hiç basamadım. Umuyorum ki bir tane geçirebilirim. Gel bakalım lan Demirci. Ver oğluş. <clears throat> Ver oğluşum. Gel oğluşum. Bu da gitti. Şimdi sırada Hatred 7'yi 8'e atmaca var. <clears throat> Hatred 7. Hatred 8. Şöyle 4995 Battle Point. Hissediyorum ki Demirci size bu amına kodumun itemini vereceksin. Hissediyorum. Amık kele. Vereceksin. Abi öyle ya da böyle biz bu kelden bunu alacağız. Bir gün geçireceğim bu Hatred 8'i ama ne zaman? Hadi.
Zınk amına koyayım. O da gitti. Geriye çantamızda tek bir adet item kaldı. Bunu arkanayla mı atsam acaba diye düşünüyorum ama atmayacağım. Atmayacağım çünkü kafamda başka bir plan var. Hatred 7 bize, inventory'mize hayırlı uğurlu olacak mı? Geliyor musun? Yoksa zorla başka bir şey mi alayım senden Demirci? Veriyor musun abi? Veriyor musun abi bize bu itemi? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver lan. Ve o da yandı. Şimdi normal şartlarda ben burada dururum. Daha doğrusu normal şartlarda ben burada durmam. Aslında durmam gerekiyor ama şimdi inventory'imde iki tane arkana kaldığı için ve ben de bugün yeteri kadar zarar etmediğim için bir tane daha item denemek istiyorum. Bakalım itemi basabilecek miyiz? Bir tane donluk denemek istiyorum. Umuyorum ki geçer ve bize tüm bu akşamın zararını çıkartır. Arkanalar cebimizde kalmasın diye artı 4'te lütfen yanma. Artı 5'te lütfen yanma. Artı 6'da lütfen yanma. Ve artı 6 donluğumuz 7 olursa arkadaşlar hanemize çok güzel bir şekilde bunu yazacağız. Unique Armor. Unique Armor. Bakalım. Unique Armor shard'ımızı aldık. Onu da şuraya koyalım abiler. Bana bol şans, size iyi seyirler. Umuyorum ki tatlış bir şekilde bitiririz videoyu. Battle Point buradan 20k değil tam %2'lik koyacağım. Tam %2'lik koymak istiyorum. Tam %2'lik koymak istiyorum. Tam %2. Arkadaşlar. Bana bol şans. Sizlere iyi seyirler. Umuyorum ki geçer. Umuyorum ki geçer ve bize videoyu güzel kapattırır. Hadi oğlum kel. Bak. Bütün inventory'mizi yaktın. Anamızı ağlattın. Bari arkanalarımızın hatrına bizi buradan mutlu ayar, mutlu ağırla, mutlu yolla.
Hadi oğlum. Geliyorsun. Geliyorsun. Full pozitif. Full pozitif. Geldin. Ah be. Olmadı be. Böyle olma. Neyse. Anlak. Her zaman papaz pilav yemez arkadaşlar. Bu sefer de götümüze girdiğiyle kalalım. Anla ki. Yapacak bir şey yok abi. Barış kafalık da az kardeşim al diyemem <laughs> pazarda. Zaten geçmedi amına koyayım. Cünüp Radiant. Hepsi geçti. Hepsi yandı. Hiçbirisi geçmedi. Anla ki diyelim. Sağlık olsun abiler. Bugünümüzde böyle zararla kapansın. Bakın beyler burada 47 tane var. Bankada 21 GB var. Yan çarımda 150 tane daha Onyx var. Burada greenler var bilmem neler ama hiçbirisini kıramıyorum. Yani hiçbir şey atmıyor abiler. İnanın hiçbir şey atmıyor. O yüzden kırmıyorum hiçbirisini. Şansımızı upgrade'de denedik. O da bizi patlattı. Olsun, sağlık olsun. Bir sonraki videoda artık umarım şansımız yaver gider. Sizleri seviyorum. Like atmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Cansınız. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Haydi bay bay.